Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önceki ümmetlerde bir adam vardı. Bu adam doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Yeryüzündeki en bilgili kimseyi sordu. Ona bir rahibi gösterdiler. Ona gidip, doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Benim için tövbe var mı dedi. Rahip, hayır dedi. Bunun üzerine onu da öldürdü ve sayı yüze tamamlandı. Sonra yine yeryüzündeki en bilgili kimseyi sordu. Ona bir alim gösterildi. Ona, yüz kişiyi öldürdüm. Benim için tövbe var mı sen dedi. Alim şöyle dedi. Evet, kim seninle tövbe arasına girebilir ki? Şu beldeye git. Orada Allah'a ibadet eden insanlar vardır. Onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Sakın kendi beldene dönme, orası kötülük diyarıdır. Adam yola çıktı. Yolun yarısına geldiğinde ölüm onu yakaladı. Rahmet melekleriyle azap melekleri onun hakkında tartıştılar. Rahmet melekleri, o kalbiyle Allah'a yönelmiş olarak tövbe etti dediler. Azap melekleri, o hayatında hiç hayır işlemedi dediler. Bunun üzerine insan suretinde bir melek geldi ve iki belde arasını ölçün, hangisine daha yakınsa ona aittir dedi. Ölçtüler. Adam, gitmek istediği hayırlı beldeye daha yakın bulundu. Bunun üzerine rahmet melekleri onun ruhunu aldılar.